Merhabalar, Teknoküpür'e hoş geldiniz. Ben Baran. Normalde hep Gökhan'ı görüyordunuz kamera karşısında. Ben de YouTube kanalımız için ilk video ile karşınıza çıktım şimdi. Benim sitede başarı hikayeleri serim vardı. Teknoloji ve yaşam üzerine haberler yazıyordum. Başarı hikayeleri serisi için çok talep geldi bana. İşte bunları YouTube için de çekebilirsin. Hani sadece yazıda kalmasın şeklinde. O yüzden şimdi size bugün bir başarı hikayesiyle başlamak istiyorum. Yakında daha güzelleri, daha iyi haberler, daha iyi videolarla karşınıza çıkacağım. Bugünkü hikaye bir grafiti sanatçısının Facebook şirketinden aldığı hissenin değer katlaması ile ilgili. Aslında biraz garip bir hikaye. Anlatınca anlayacaksınız zaten. David Choe 1976 yılında Los Angeles'ta Kore göçmeni bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Çocukluğundan beri resime, çizime, çizgi romanlara ve grafitiye ilgisi vardı. Hatta çocukluk döneminde sokakta grafiti çalışmaları, sprey boyayla çizimler falan çok yapıyordu. Hatta bir dönem Kaliforniya Sanat Koleji'nde sanat ve çizim eğitimi de aldı ama çok fazla sürmedi. Kısa bir süre aldı bu eğitimi. İşini ilk ticarete dökmesi 1996 yılında oldu. Slow Jams isimli bir çizgi roman çizerek bunu yayınladı ve çizgi roman çok beklediği gibi bir satış yapmadı. 200 satıldı. Yani sadece çevresi ve akrabaları alsa zaten 200 satılırdı. Hani çok fazla kesime ulaştıramadı bunu. Daha sonra 1999 yılında tekrar denedi şansını ve bir iki yayın şirketiyle çalışarak satış rakamını biraz daha arttırdı ve 5000 dolarlık bir para kazandı. Anlatacağım hikaye aslında şimdi başlıyor. Çünkü Facebook 2004 yılında kuruldu ve 2005 yılında Silikon Vadisi'ne ilk ofisini açtı. Ve bu ofis ekibe çok sade gelmeye başladı. Duvarları dümdüz beyaz renkteydi ofisin. Daha sonra kurucu ortakları Sean Parker'la Mark Zuckerberg bir grafiti çalışması yaptırmak istedi. Sean Parker'ın hayranlıkla takip ettiği bir grafiti sanatçısı olan David Choe'ya bir teklif götürüldü. Daha sonra kurucu ortaklar David Choe'ya ulaştı ve bir teklifte bulundu. Bu teklifin içeriği şöyleydi. Ofisin iç duvarlarına bir çalışma yapacaktı Choe ve renklendirecekti. Karşılığında da ya 60 bin dolar para ya da şirketin binde ikilik hissesinden pay alacaktı. Choe bu teklife aslında biraz anlamsız ve saçma bulmasına rağmen şöyle bir yanıt verdi. Binde ikilik hisseyi aldı ve Çalışmasını yaptıktan sonra kenara çekildi, beklemeye başladı. Facebook 2012 yılında Amerika'nın Nasdaq borsasında halka arz edildi. Facebook'un halka arz ettiği 421 milyon hisse 37 dolardan satılmaya başlandı. Daha sonra öyle bir talep geldi ki Facebook'un hisselerine 247 dolara kadar yükseldi hissenin fiyatı. 247 dolara yükselen hisseler sonucunda da David Choe'nun 60 bin dolar yerine tercih ettiği binde ikilik hisse 207 milyon dolara kadar yükseldi. Yani burada bir girişimcilik kafasıyla yapılmış bir tercih bulunuyor. David Choe 60 bin doları alıp hadi bana eyvallah deyip çekilebilirdi. Ancak bir risk alarak binde ikilik hisseyi tercih etti. Mesela Gökhan, sen binde ikilik hisseyi mi alırdın, 60 bin doları mı alırdın?
Yani ben şöyle düşünüyorum. Eğer o an acil bir şekilde paraya ihtiyacım yoksa binde ikilik hisseyi tercih edebilirdim ama şöyle de bir konu var. Şimdi bu adam bir grafiti sanatçısı, bir internet girişimi, bir bu tarz bir girişim için hani böyle bir riski de almayabilirdi yani 60 bin dolar alıp kenara da çekilebilirdi yani.
Yani Gökhan'ın dediği gibi aslında bir grafiti sanatçısı neden böyle bir risk alıp binde ikilik hisseyi alıp 5 sene beklemeye geçsin? Hani çünkü bir sanatçı 60 bin doları alıp sanatıyla ilgili bir şeyler yapabilirdi. Kendi bir atölye kurabilirdi ya da hani yatırım yapıp işte belgesel tarzı bir şey çektirebilirdi. Çünkü David Choe 2008 yılında zaten kendi otobiyografisini bir belgesele dönüştürmüştü. David Choe otobiyografisi için Harry Kim'le anlaşıp bir belgesel ve otobiyografi tarzı bir çekim yaptırmıştı 2008 senesinde. Aslında bu şekilde devam edebilirdi. Onun dışında David Choe'nun bir yardımsever olduğunu ve vakıflara sürekli yardım yaptığını da biliyoruz. Hani böyle de değerlendirebilirdi parayı. Ama bir risk aldı ve binde ikilik hisseyi tercih etti. Ve binde ikilik hissenin 5 yıl beklemesi sonucunda hissesi 207 milyon dolara kadar yükseldi. David Choe bir grafiti sanatçısıydı ve bir iş karşılığında para ya da hisse alacaktı. Ve kendisi hisse almayı tercih etti. Aslında bir grafiti sanatçısı için bu riskli bir iş çünkü herkes bunu tercih etmeyebilir. Ama kendisi 60 bin dolar almak yerine 5 sene bekleyip 207 milyon doların sahibi oldu. Yani David Choe'nun aldığı karardan da aslında bir karar verirken aceleci davranmamak gerektiğini, biraz düşünmek gerektiğini görebiliyoruz. Çünkü alacağımız en ufak kararlar bile sonradan çok daha büyük şeylere yol açabiliyor hayatımızda. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve yorumlarınızı bizle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.